Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzu KPSS Dayı YouTube kanalı abonelerine özel çekiyoruz arkadaşlar. Karekök içerisinde a eksi 3, karekök içerisinde 16 eksi a ifadesinin reel sayı belirtmesi için a sayısı kaç olmalıdır diyor. Kaç farklı değer vardır? Değerli arkadaşlar, karekök olduğu için içi büyük eşit 0 olmalı. Burası çift olduğu için a eksi 3 büyük eşit 0, 16 eksi a büyük eşit 0 olmalı değerli arkadaşlar. Burada kökümüzün derecesi çiftse bu kuralı sağlamalı. Bakın a büyük eşit 3'ten, 16 büyük eşit a'dan. O zaman a sayımız 3 ile 16 arasındaki değerleri alabilir. Terim sayısı hemen 16 eksi 3 bölü 1 artı 1. Yani kaç tane bakın arkadaşlar? 14 tane. Geçiyorum diğer soruma. Değerli arkadaşlar, hemen payda eşitleme gibi ya da pratik olarak çarp topla 2 kere 9 18, 7 daha 25. Ne oldu bakın? Karekök içerisinde 25 bölü 9. Aynı şekilde çarp topla ablacığım 12, 15, 13 daha 25 bölü 4 eksi çarp topla 25 11 daha 36 bölü 25. Bakın değerli arkadaşlar, ilk ifademiz yani şu nasıl çıkıyor? 25 5 olarak, 9 3 olarak. Bakın arkadaşlar 25 5 olarak, 4 2 olarak. Bakın 36 6 olarak, 25 5 olarak çıktı. Değerli arkadaşlar, paydamızı eşitleyelim. Kaçta eşitlenir? 30'da. Buraya ne yazdık? 10. Buraya ne yazdık? 15. Buraya 6 yazdık bakın. Buradan 50 artı 75 eksi 36 bölü kaç oluyor arkadaşlar? 30 oluyor değil mi? 30. Ne çıkıyor arkadaşlar? 14, 79, 89, 89 bölü 30 cevabımızdır değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar 1,69, 0,36, 1,96. Nedir bu? 169 bölü 100 artı 36 bölü 100 eksi 196 bölü 100 diyoruz. Peki değerli arkadaşlar, bunu 169 neydi? 13 bölü 10. 36 bölü 100 6 bölü 10 eksi 196 14'ün karesi 14 bölü 10. Ne çıkıyor bakın? 13 artı 6 eksi 14 bölü 10. Arkadaşlar cevabım 5 bölü 10 yani 1 bölü 2 değerli arkadaşlar. Geçiyorum.
Evet, kareköklü ifadede gördüğünüz üzere hepsini aynı karekök içerisine alabilirsiniz. Şöyle biraz daha güzel hemen çizeyim sizler için değerli arkadaşlar. 96 çarpı 18 bölü 24. Peki sayın hocam sadeleştir. Bu 1, bu kaç oldu? 4. 4 kere 18 karekök 72. 72'de nasıl çıkıyor? 36 çarpı 2. 36 6 olarak çıkar. 2 içeride kalır değerli arkadaşlar. Evet, gördüğümüz üzere bir eşlenik var arkadaşlar. Nedir orası? Aha şudur. Bu eşlenikte hemen göstereyim şurayı. Hop, tekrar aldım. Şunla şu birbirinin eşleniğidir. O zaman en dıştaki karekök duruyor içeride. Şu dışarıda. Ne oldu? Karekök 17 eksi karekök 15 çarpı karekök 17 artı karekök 15. Dışarıda da karekök bakın 8 var. Yani ortak karekök içerisine almış oldum. Değerli arkadaşlar, eşleniğin çarpımı birincinin karesi 17 eksi ikincinin karesi 15. Dışarıda köküm var, çarpı kök 8. Arkadaşlar şurada ne kalıyor? 2. O zaman karekök 2 çarpı karekök 8 karekök 16. Yani cevabım 4'tür değerli arkadaşlar. Unutmayalım, aynı karekök içerisine alıp eşleniklerin çarpımı birincinin karesi eksi ikincinin karesi yaptım. 2 geldi, kök 2 kök 8 çarpım kök 16'dan 4 cevabım, geçiyorum. Arkadaşlar sıralanış soruyor bize. Sıralanış soruyorsa bakın kökün için dışındakileri kökün içine alalım. Bakın 5'i içeri alalım şöyle. Kök içerisinde 5'in karesi çarpı 2. Yani 25 çarpı 2'den kök 50. Devam edelim hocam. 4'ü içeri alıyorum bakın. 4'ün karesi çarpı 3. Yani 16 çarpı 3'ten 48. Hocam devam ettim. Hemen siyaha geldim. Kökün içerisine alıyorum bakın. 3'ün karesi çarpı 6. Değerli arkadaşlar 9 çarpı 6'dan kök 54. Şimdi en büyük hangisi görüyorsunuz ki? Siyah olan nedir arkadaşlar? C. C büyüktür. Neyden arkadaşlar? A'dan. A büyüktür neyden? B'den. Ya bu şekilde verir ya da tam zıttı. B küçüktür A'dan, A küçüktür C'den değerli arkadaşlar. Geçiyorum. Arkadaşlar bir sıralama sorum daha var. Bu ondan biraz daha farklı. Bunun dereceleri birbirinden farklı. Hemen ne yapıyorum bakın. Dereceleri eşitlemeye çalışıyorum. 3, 4, 6. Nerede eşitlenir? Payda olsa 12'de. O zaman 12'ye yani burayı 4 ile burayı 4 ile ne oldu bakın? 12. dereceden 3 üzeri 4 yani 81. Devam edelim hocam. Bak burayı 3 ile burayı 3 ile o zaman ne oldu? 12. dereceden 6'nın küpü yani 216. Hocam hemen devam ettim. Bak burayı 2 ile burayı 2 ile genişlettim. 12. dereceden 10'un karesi yani ne oldu arkadaşlar? 100 olmuş oldu. Şimdi hepsi aynı derece olduğu için içi büyük olan daha büyüktür haliyle. O zaman B büyüktür C'den, C büyüktür A'dan.
B, C, A. Yani de cevabım Denizli olmuş oldu değerli arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki soruma. Evet, kalıp bir sorudur bu. Bakın burası 1 bölü 7'nin karesi. Hocam burası 2 bölü 5'in karesi. Aa, burada bir şey mi gelecek acaba? Bak şimdi bak. Bu şöyle olabilir. A kare artı 2AB artı B kare olabilir. Yani A 1 bölü 7, B de 2 bölü 5. O zaman şu ortayı sağlıyorsa tamamdır. Yani 2 çarpı 1 bölü 7 çarpı 2 bölü 5. Gerçekten 2 kere 2 4 yapıyor. Payda da 35 yapıyor. Aa, yukarıyı verdi. O zaman demek ki burası arkadaşlar neydi burası? A artı B'nin karesi. Yani burası kök içerisinde 1 bölü 7 artı 2 bölü 5'in karesi. Aksi takdirde payda eşitlemek çok zor. Bakın şunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. Dışarı çıkarsa 1 bölü 7 artı 2 bölü 5. Payda eşitleyelim. Buraya 5, buraya ne yazdık? 7. Ne oluyor arkadaşlar? 5 kere 1 5, 2 kere 7 14 bölü 35. Yani cevabım 19 bölü 35 değerli arkadaşlar. Geçiyorum. Evet. Görmeniz gereken şey nedir arkadaşlar? Eşlenik ya da payda eşitleme aynı şey. 2 artı kök A. Bu soru için aynı. Buraya 2 eksi kök A yazıyorsunuz. Bakın çarpın yukarıyla 2 artı kök A artı 2 eksi kök A. Paydaya geldik. Eşlenikle çarpım ne demek, ne demekti arkadaşlar şurası? Birincinin karesi 4. Eksi ikincinin karesi. Yani kök A'nın karesi. Yani ne oluyor? A. Eşittir cevap neymiş? 4'müş. Değerli arkadaşlar kök A ile kök A gitti. Yukarısı ne kaldı? 4. Aşağı 4 eksi A eşittir 4. Yap içler dışlarını bak payda 1. 4 kere 1 4 eşittir. 4 kere 4 16 eksi 4A. Hocam bu 4'ü buraya eksi olarak al 12. Hocam 4A'yı diğer tarafa artı olarak gönder 4A. 4'e böler tarafı A kaç çıkıyor bakın? 3 çıkıyor. Değerli arkadaşlar ayık olalım ve geçiyorum. Şimdi klasik bir sorumuzdur bu. Yapmamız gereken bunun eşleniğini istiyor bizden. Her tarafı eşlenikle çarpmak. Ne demek hocam? Yani şurayı kök x artı 18 artı kök x'de. Haliyle bir tarafı onunla çarpıyorsan diğer tarafı da aynısıyla çarpmalısın ki işlemin değişmesin. Artı kök x. Bak şöyle. Gördün mü sen hocam? Hocam ne oldu şimdi? Birincinin karesi bak. Şu x'i çarpıldı ya. Kök x artı 18'in karesi. Eksi ikincinin karesi. Kök x'in karesi eşittir. 3 çarpı kök x artı 18 artı kök x. Hocam şura ne çıkıyor? Bak şunlar gitti. Şu şunu götürdü. X artı 18 eksi x.
3 çarpı kök x artı 18 artı kök x. Hocam x'ler gitti. Oo, çok güzel. O zaman 3 ile 18 sadeleşirse kaç çıktı? 6. O zaman demek ki bu ifade kaçmış? 6'ymış değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, Ayık Hoca ile YouTube kanalı ve KPSS Dayı YouTube kanalı abonelerine özel çektiğimiz bu videolarda her iki kanalımıza abone olup Instagram sayfamız ve Telegram sayfamızı aşağıya ekliyoruz. Onlara takip edip abone olursanız günlük soru paylaşımları, PDF paylaşımları, canlı derslerimiz var değerli arkadaşlar. Haftanın 3 günü canlı dersimiz oluyor. 4 saat konu anlatımı, 2 saat ise soru çözümü yapıyoruz. İleriye doğru AYT konularıyla ilgili bir kamp başlatacağız. Sözel mantık, sayısal mantıkla ilgili böyle mini kamplar gerçekleştirmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Bizi YouTube kanalımızda, Instagram sayfamızda ve Telegram grubumuzda takip edin. Değerli arkadaşlar, Ayık Hocasız kalmayın. Sınavlarda başarılı olun. Değerli arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Başarılar diliyorum.